Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yanımda Mehmet Benim var.
Yorumları oku.
Kanka ne haber?
<laughs> Yorumları okusana. <laughs>
Arkadaşlar küfür ediyorlar yorumlarda, o yüzden. Bizde küfür yok kardeş.
Abi ya.
Küfür, çok konuşma.
Evet kardeş.
Çok konuşma. Arkadaşım VIP oldu. Ne kadar şanslı.
Onun sesi sona aç.
Tamam kanka.
Ve Mustafa senin ne kitin vardı? Mustafa'nın asas.
SS'in. SS'in.
Her neyse başlıyor.
Ortaya yardım. Ben de demir. Kılıç var ya. Allah Allah Allah. Aldım abi. Şunu da al. Abi TNT patlattılar. Ben kaçıyorum kanka. Sen bir yere git, ben seni takip edeceğim. Ben seni öldürebilir miyim?
Altın kılıcım var bence iyi.
Bende de demir kılıç var. King Furkan 00'ı öldüreceğim.
Neredesin lan? Oğlum ortadayım. Gördüm ben seni. Kaç.
Kanka bak burada VIP'ler var. Bak.
Abi ileride yardır sen. Ben seni takip ediyorum.
Emirhan TR'yi öldüreceğiz.
Abi yap şeyse. Hack.
Bize ne ya? Emirhan sen bittin oğlum lan.
Emirhan. Emirhan seni bekliyorum.
Lan bana biri vuruyor kanka, çok az kalbim var. Kaç.
Ana ben öldüm.
Ya abi ölme ya bir günde. Ben de öldüm ha.
Abi dur. Kim seçiyor?
Bahane. VIP'nin gitmiş mi? Bir bak bakayım. Havaya uç. Ha, gitmemiş. Hadi abi.
Abi acaba teleporter kiti mi seçsem?
Ya bana ne la? VIP şey join niye git, tamam en sağda bak.
Tamam. Girdim abi.
Ben girmedim. Bekle beni.
Bekleyeceğim abi. Abi bak yanımda boş yer var.
Geliyorum. Hadi hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Geldim. Direkt geldim. Oha.
Abi hep dip dibi doluyor maşallah.
Mustafa Gaceri'yi yedi Türkiye. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? İyi misin?
İyiyim kanka. Abi video hala çekiyor mu?
Evet.
Durdurdun mu?
Hayır. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar ben geliyorum. Lan! Lan! İyiyim ben, neyse oğlum. Lan bu ne lan, tekrar ediyor. Allah şunları al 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 al. Ben üstüme zırh aldım ha.
Abi ben sağ kılıç aldım.
Bende kılıç var demir hem de.
Ha tamam abi.
Ha ha ha. Lan kapat şu şarkıyı. Uyuz etti lan. Lan giy şunu. Mehmet Emin neredesin, seni öldürebilirim. <laughs> Lan oğlum elinde diamond.
Gel lan beni takip et. Abi çabuk yardır.
Kaç kaç kaç.
Yardıralım.
Ben sana pusu atayım mı?
Yok lan.
Elimle vuruyorum, elime. Korkma. Oha uçtun. Adam sağda, adam var sağda.
Kesek mi?
Ben kesiyorum.
Ben de.
Öldürdüm bile. Pardon kanka.
Abi arkada adam var. Abi sen çıkma satayım.
Kaç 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 kaç. Lan gerizekalı kaçsana lan. Lan oğlum arkala. Abi arkamdan gelen adam olduğunu sandım.
Set atayım mı sana? Full setim var.
Yok.
Bak.
Kanka bana atarsan mutlu olurum. At kanka. Sen at, ben öndeyim.
Nelerin yok bakayım.
Gördün mü? Ben adam öldürmeye gidiyorum.
Gördüm abi.
Sen oraya at, ben gelirim.
Abi dur.
Dü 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 dü
Gel şunlara.
dü. Ben buldum kanka. <laughs> Gerek yok.
Ayakkabı al bari. Bak ayakkabı bana.
Yok ki lan. Hani nerede?
Abi burada.
Kanka önündeyse alma. Alacağım dur.
Almadım. Şu anda önümde. Adam geliyor. Abi.
Lan bana niye vuruyorsun?
Abi pus at, pus.
Gerizekalı ben konuşabiliyorum ya.
O diamond chestplate'i bana verirsin. Böyle verirsin.
Seni öldürürüm bak, vallahi öldürürüm.
Benim mi?
Evet, elimde demir kılıç var. Sen daha ne artistleniyorsun? Oho, önüne geçtim. Ben bir YouTuber'ım. Pusat. Pusat.
Sana mı?
Evet.
Önümde misin de? Değilsin.
Neredeyim? Götünde miyim?
Önümde değilsin ki.
Öldürdüm. Kapak olsun. Oh, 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 oh.
Al abi.
Sana kanka bak chest plate'im var. Ama şey.
O fark etmez.
Al. İyi değil mi dostum? Ben de kafalık yok ya. Abi adamda da çok iyi şey yokmuş ki la.
Abi gelmedi ki demir göğüslük.
Al lan buradaymış. Hah. Hadi lan.
Ne?
Tamam aldım. Adam var görüyorum. Adam görüyorum. Videodayım lan hala. İyi. Videoda kapanacak sandım ha.
Abi arkadaşlar falan demiyorsun bugün. İyi.
Niye de abi konuşma lan. Deathmatch'e 5 dakika var ya. Ben aslında bir şey yapacağım ama.
Abi neredesin?
Kanka ben ortaya doğru gitme, oradayım zaten.
Tamam.
Ha şunları tamam.
Gördüm seni. Ya sana adam geliyor.
Kaç kaç. Kaç vur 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 ona.
Gel lan gel lan. Abi adam ek.
Nereden bileceksin?
Ha arkadaş olarak
Öldüreceğim, sus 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 sus.
Oo kestim.
Aldım diamond'ı. Alamayacağım.
Abi sağda yaparım lan.
Ne var la, kaç tane diamond?
Adam var. Eğiliyor vallahi diyorum. Gel lan.
Dur la, vurma la, vurma la, bir dakika dur la.
Gel lan.
Geri zekalı vurma dedik.
Neyse pasta çıktı.
Lan. Kanka benim şunları atayım da alayım da şu pastayı.
Abi ben sandık bulayım.
Ne alabilirsin artık bana ne?
Heh sandık buldum. Onun içine boşaltacağım itemleri.
Ne aldım? Aldım. Kanka chestler yenilendi.
Bende bir tane diamond balta var. Vallahi diyorum. Sandıkta.
Versene bana onu.
Abi sandıkta. Git al.
Hani la beni göremiyorum.
Beni görmüyor musun?
Yo ben sen neredesin lan?
Gel.
Tamam seni gördüm, tamam.
Abi şu anda içinde olduğum sandığın içinde diamond balta var. Koydum. Envanterimdeymiş.
Hani yok. Vallahi yok. Gerçek diyorum yok.
Ne oldu la? Ana sandıklar yenilendi ya. Hepsi gitti.
Abo.
Yazık oldu la. Vallahi diyorum. Abi neyse. Abi sandığın diamond da gitti. Neyse. Abi sana diamond kılıç at. İki tane diamond atayım. Gel.
Tamam at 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 at. At sen at. Bende çubuk var mı? Çubuk yok.
Al abi.
Abi benim setim hala üstümde değil mi?
Abi donun yok. Ayakkabın da yok.
Yok var bende.
Yok.
Abi alamıyorum.
Abi boşalt envanterini.
Abi. Hadi Diamond. Gelmelisin dostum. Hadi ya. Hadi Diamond. Geldi. Kanka ben giyip çıkardım ha bak. Oldu mu? Şimdi oldu mu? Abi yine mi olmadı?
Yok.
Bak çıkardım. Abi.
Heh, gidin şimdi.
Tamam bak şimdi oldu mu?
Orta neresi la? Oldu oldu da. Orta neresi?
Ben sandık çoktan buldum. Abi iki player mi kalmış ben anlamadım. Yok herhalde kalmamış.
Abi ben ortaya gidiyorum. Beni takip et.
Yo oğlum orta orada değil ki. Ortaya oradan mı gidiyorsun?
Ora. Burada la.
Kanka ben burada chest buldum.
Ortayı gördüm.
Kanka gel yanıma, chest var burada. 2 dakika var.
Abi gel la ortadan diamond kılıç falan yaparız.
Kanka sen bana bir tane çubuk ver, ben direkt yaparım ya.
Abi işte ortadan bulak. Ortada yok ki.
Abi adam muhtemelen var ya gitmiştir. Kendine gidip.
Gel abi. Abi burada.
Oh diamond chest plate'im varmış, korktum.
Abi burada iki tane çubuk var. Buldum yerde.
Ver be, bana ver bana.
Attım abi. Attım.
Canım az lan. Ben deathmatch'te adam olacağımı biliyorum. Bu sefer ben kesin kazanacağım. Yani bilmiyor da inşallah kazanırım.
İnşallah.
Kazanırız.
Evet.
İkimiz kalırsak ama ikimiz ölmüyor. 5 player kalmış. Bir geri zekalı adam herhalde ölmüşken.
Entem boşalttım
Yaptım. Diamond kılıç yaptım. Şu envanterimdeki eşyaları, boş eşyaları bırakacağım abi. Şunları bir bırak kurtul ya.
Abi hack varsa ortaya bir tane pasta koyarım.
Ne hack'i la?
Hack varsa ortaya bir tane pasta koyarım.
Oraya gelirse de öldürürüz.
Abi gel abi gel, ortaya bir cidden buldum.
Dur.
Bak yüzünden ortayı gördüm. Hani bembeyaz oluyor ya.
Biliyorum biliyorum.
Sandıklar gözüküyor.
Kanka ben seni gördüm. Yürü yürü, yoldan değil mi? Yoldan.
Ben şuradan abi.
Dümdüz yoldan değil mi?
Galiba şuradaydı.
Tamam o zaman.
Büyük ihtimalle.
Evet kanka, buradan buradan. Burada üstümüzde de bir sürü chest var ha.
Sandıkta demir var da neyse gerek yok.
Kanka ben eşyalarımı bırakacağım ya. Beni bekle biraz. Bende çok eşya da yok aslında. Şunu şeyleri bırakalım.
Gitmeşe bir dakika kaldı.
Abi çok kötü bir şey.
Birazdan 5, 4, 3, 2, 1'de.
Kanka pastam var mı ya? Abi ölecek gibiyim ya.
Abi var. Abi yemek ye. Canın kaç?
Abi 4 3.
Ben seni vururum mu?
Kaç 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 kaç.
Abi sana vuranı öldürüyorum. Özdemir'miş. Özdemir'ini de başlatma ha. Abi sana vuruyor Özdemir.
Abi öldürdü beni ya.
Abi bak şu Özdemir'i öldürürsem.
Abi başlar mı ya?
Bak seni öldüren Özdemir. Uç.
Adamsın sen adam.
Bak.
Abi öldürme, kaç.
Düşürdüm.
Kaç.
Abi ya.
Abi ya. Çok kötü öldün ya.
Abi Özdemir hack mi acaba?
Abi bilmiyorum ki. Burada da bayağı ek var ha. Kanka bak solda bir tane şey var ha.
Bu videonun bence burada sonuna gelelim. Kaç dakika oldu?
Ha tamam. 10 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geleyim. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hangi seriyi sürdürmemizi istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Gel kanka yanıma da bitirek. Bay bay. Oyusuz.